Abi.
He abi.
Abi. Ne diyorum sen haklısın.
Yok abi yok.
Ne?
Bak yanda harita var. Farkında mısın?
Tamam açtım onu.
Sağ alt. Onu bekle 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 bekle.
Ee,
Bekleyeceğim. Bak şimdi haritada kırmızı şeyler var. Onlara gidip öyle yapacağız.
hazine mi bulacağız? Hoş geldin Ecrin. Rafa hadi ya. Bak küseceğim ha.
Ya.
Hadi söyle.
Senin altında çıkma tuşu neden yok?
O da bende çünkü. Harbi lan. Neyse gençler yeni modu başlıyoruz o zaman. Yeni mod oynayalım. Konuşamadım. Bugün Rafa ile yeni mod oynuyoruz. Arkadaşlar.
Zorla oynat. Şaka şaka.
<laughs> Ne? Zorla mı oynatıyor?
<laughs> Yo şaka yaptım.
Rafa video çekiyorum ha.
Nasıl?
Seni kırmızı uygulamaya atacağım.
Ha,
İnanmıyor musun?
tamam olur.
Mumyalı olan benim. Abi RP açar mısın?
İnanıyorum.
Gençler RP çekilişimiz olacak. Bir hemen abone olun. Beğeni bırakın. Yaparız RP çekilişi.
Abone mi?
Aynen. Rafa. Rafa sen niye başka klandasın? Sen benim adamım değil misin?
Ne almak ki?
Sen diyorum benim klanda değil, pardon benim adamım değil misin? Niye başka klandasın?
Ne almak ki? Kim?
Nasıl seni almıyor? Kim almıyor seni?
Benim ki bir şey var.
Sen benim klana gelmedin ki hiç.
Ama sonra bir şey oldu.
Donma oyun. Bak ölseydim saçmalığa bak derdim. Haberiniz olsun. Oo. Dayı beni bir salar mısın? Sende kit var mı? Kitin case'i yok sende. Rafa! Rafa yardım et Rafa! Rafa öldüm ben ya. Sen de mi öldün? Yeni modu beğenmedim gençler. Sevmedim. Önceden varmış bu mod zaten herhalde. Oğlum bu ne lan? Baka bak.
Ana.
Gecenin üstünden mi geçiyoruz biz böyle? Niye böyle oldu?
Hemen kırmızıya at.
Abi nereye atlayacağız? Seni bekliyorum.
Bu ne lan?
Abi atlıyorum kardeşim.
Hayır hayır, oraya atlama. Atladın mı? Oğlum orada ne yapacağız? Orada bir bok yok.
OLM yer neden siyah al?
Hadi var. Gideriz.
Gölge onlar, gölge.
Koydum ki.
Ne var lan orada?
Hadi.
Ya Rafa niye atlatıyorsun bizi oraya?
Al.
Bizim anahtarımız mı var kardeş?
Al. Al.
Ha, nasıl gideceksin buradan? Nasıl gideceksin? Nasıl? Nasıl gideceğim buradan?
Hakta da oluyor. Ama. Oo.
Nasıl gideceğim buradan?
Abi.
He abi.
Abi. Ne diyorsan haklısın.
Yok abi yok.
Ne?
Bak. Yanda harita var. Farkında mısın?
Tamam açtım onu.
Sağ alt. Sen onu bekle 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 bekle. Bekleyeceğim. Bak şimdi haritada kırmızı şeyler var. Onlara gidip öyle yapacağız. Öyle yapacağız.
Hazine mi bulacağız? Hoş geldin Ecrin.
Evet.
Tamam gel. Nasıl gideceğiz? Koşarak mı?
Köprüye git.
Ne yapacağız? Hadi en son gelen çocuk yumurta.
Lan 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 patlayacağız şimdi, kaç.
Yine.
Allah'ım yarabbim. Araba lazım Rafa, araba.
Ha, çürük yumurta olacak.
Siri moderatörleri okuyor sadece gençler. Buldum.
Mermiyle bir alırsak.
Sen verdin bu fikri. Trollüyorum ben anca.
Ben abi yanıma gel.
Yok gelmeyeceğim yanına.
Bot var.
Bot varsa öldürsene. Niye Ecrin?
Bitti.
Botu vuramıyor mu Rafa?
Evet.
Oo, bıçak attı. Bravo Rafa.
Birinci ol yavru aslan.
Bu da bizim sırrımız kardeşim.
<laughs>
Tamam. Ya bir dur. Ben
Nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz.
İşaretledim sen. Altta bir yer var. Oraya gidelim bence. Ya da şeye gidelim. Gemiye.
Gel gemiye gidelim gel. Gemi durdu burada gel. Oğlum kim çalıyor lan bunu? Lan lan kaç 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 kaç. Rafa kaç kaç kaç. Rafa bin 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 bin. Rafa bin artık.
Oha o droplar ne?
Bin bin bin. Ya Rafa!
Dur.
Adam vurdu seni.
Ya bir tane kişi vardı.
Bekle. Bekle seni vuranı vuracağım Rafa bekle. Nereden vurdu seni?
Sen de nasıl abi?
Oğlum nereden vurdu lan Rafa?
Yok yok. Değil yerde yerde.
Yerde mi hani nerede?
Ben nereden bileyim? Arabada vurdular beni.
Boş ver ben seni kaldırmaya gidiyorum. Uzaylılar hoş geldiniz. Nerede kaldırma var? Pochinki'de var.
Hani Firavun modu gelecekti.
He yani Firavun diyordunuz.
Aa yok. Videoda bu şeyden sonra gelecek. Öyle biliyorum.
Ama iki mod olayı da saçma. Millet oynamıyor ki. Eskisini çıkarıyorlar. Bari benzerini falan yapın direkt.
Abu.
Veya düzgün bir şey yapın birader. Uğraştırmayın bizi. Rafa öldüysen burada Allah'a emanet.
Mantıklı.
I'm recalling a teammate.
Hayır sen sıkıntı yok.
Vadi modu gelse abu. Thanks.
Hadi modu ne bilmiyorum. Gemi gidiyor bak. Gemide kimse yok lan.
Karahanlı.
He, Kurtlar Vadisi modu. Var mı yok mu basarım öyle bir şey olursa.
Bir daha var değil mi?
Sen jiroskop kullanıyor musun Tahir?
Neden şeyi yazılmıyor şey?
Bıraktım.
Sen dedim diyorum ki jiroskop kullanıyor musun? Hayır.
Bıraktım bıraktım.
Jiroskopu mu bıraktın?
Evet.
Niye? Gel adam vurmaya gidelim gel.
Peki tamam mı? Kan falan oldu. Ona bir
Rafa sesin anlaşılmıyor.
Oppo Reno 11 al 15.000'e.
nasıl?
Anlamıyorum. Gel gel Rafa hadi. Nereye gideceğiz lan? Adam yok.
Bence loot yapmayı
Bir dakika ne oluyor? Oğlum halılar uçuyor lan yukarıda. Oğlum bunlar ne lan? Adamlar indi, geçmiş olsun Rafa.
işte.
Rafa arabaya bin kaç Rafa.
Watch out!
İşaret et.
Mamiro'ya hoş geldin.
Onu bir çek. Ya, çatıdaydı öbürü çatı. Bence sen halıyı.
Halıyı mı alayım?
Halıyı depola depola. Evet depola.
Oğlum halı bana bakıyor lan. Lan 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 lan. Barkın mı? Yok herhalde, bilmiyorum ki. İkisi aynı anda kullanamıyorsun. Bunu içemiyoruz mu? Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime uçan halı aldım.
Açıp kapasana. Yok ben kapattım bilerek. Video çekiyorum diye. Aha gördüm adamı. Oğlum onun benzini mi varmış lan?
Bir şeyim ben. Evet.
Ya arkadaş. Ya nasıl yaşayacağım ben burada? Ama birader benzinin biteceğini niye söylemiyorsunuz bana ya? Niye söylemiyorsunuz benzinini diye?
Diğerini abi.
-9 yedim.
Aa, evet.
Neyse bu videoyu da burada bitirelim gençler. Beğenip abone olalım.